Başkanım.
Ben hızlı hızlı konuşayım.
Nasıl rahat ederseniz.
<laughs> Şimdi ben az önceki sorunuza bir kendi tecrübelerimi biraz katmak istiyorum.
Ekleme yapın.
Benim açıkçası siyaset yaparken zorlandığım en zor üç şey sıralamam gerekiyorsa.
Başkanım müsaade ederseniz bir şey daha pas atayım mı size? Kadınlar bu ekonomik seçim dönemindeki aday olmak için bu ekonomik ücretlerle aday olamadığımızı da söylüyorlar. Ne yaparız da ekonomik olarak da bir destek olabiliriz? Bekler misiniz lütfen?
Şöyle, o maddelerden bir tanesi.
Okey.
<laughs> Şöyle, benim şahsi zorlandığım şeylerden bir tanesi, yani karşılaştığım. Öncelikle kadınlar en büyük sıkıntıyı zaten birbirimize kendimiz veriyoruz. Yani bir rekabet içine giriyoruz birbirimize. Bu da yükselmemizi, daha fazla bir güç birliği sağlamamıza engel oluyor. Hani öz eleştiri yapmamız lazım. İkincisi, siyasi partilerin şu anki mevcut yapılarıyla kadın kollarında kadınlar sıkışıyor ve biz her seçimde mevsimlik işçi gibi broşür ekibi olarak sahaya sürüyoruz. Yani dolayısıyla
Broşür olmak istemiyoruz.
mevsimlik işçi yaptığımız biz broşür ekibiyiz. Bunu söylemeseydim içinde kalırdı yani.
İbrahim abi, başkanım İbrahim abi, İzmirli siyasetle İzmirli kadınlar broşür olmak istemiyor.
İkincisi, bakın, siyaseti sadece paralı insanlar yapan zihniyetinden uzaklaşmak lazım. Niteliği olacağız. Bu çok önemli. Bize nitelik lazım. Bize mecliste o 600 kişinin her biri son derece nitelikli olması lazım. Paralı adamın artık o vergisi süreci.
Ki bu meclis çok zor bir meclis olacak.
Çok zor bir meclis. Paralı adam bize vergi dairesinde lazım. Mecliste. Üçüncüsü, ben 2019 yılından itibaren göçle ilgili uğraşıyorum. 2019 yılından itibaren son belki de 2 senedir derdimi anlatmaya başladım. Bakın, çok zorlandım. İnsanlar tehlikeyi göremediler. Onu da niye göremediler biliyor musunuz? Çünkü biz sadece toplum olarak kutuplaşmadık. Ülke olarak iller bazında da çok kutuplaştık. Yani bugün deprem olana kadar Hatay'daki demografik sorununu kimse tam olarak anlamamıştı. Bakın bu çok acı bir şey. Hala mesela Adıyaman'da da Hatay'daki demografik sorun olduğunu da hala insanlar anlayamıyor. O yüzden daha araştırmamız lazım. Çok kıymetli başkanımın söylediği gibi okumamız lazım, araştırmamız lazım. Gündüz kuşağı değil de biz gerçekten Türkiye'yi merak etmemiz lazım. Bakın samimi olarak merak etmemiz lazım.
Yani bugün Erzurum'daki kadın ne yaşıyorsa Edirne'deki kadın da aynı şeyi yaşıyor. Ama koşulları farklı. Ama aynı şeyi yaşıyor. Ama çözüm bulmak bize düşer. O yüzden samimi olarak hani diğer arkadaşlarımızın da zamanını almamak için samimi olmamız lazım. Siyasetimizi samimi yapmamız lazım. Teşekkür ederim.
Evet, ben aslında İlay Başkanım değineceği konulardan bazıları ortak, özellikle maddi şeylerle ilgili olarak benim de söyleyeceklerim vardı. Ama burada şunu da önemsiyorum. Sosyal medyanın ortaya çıkmasıyla beraber ve daha artık içerik odaklı materyallerin daha geniş kitlelere ulaştırılması sayesinde sanıyorum bundan sonraki seçimler biraz daha bu konuda bir nebze en azından eşitlikçi yürüyecektir diye umuyorum. Ben nispeten genç bir kardeşiniz olarak bir başka yaşadığım zorluktan bahsetmek istiyorum. Kişisel bir zorluk. O da çocuk bakımı. Yani ben siyasete atıldığımda benim kızım 4 yaşındaydı. Şimdi bu sene, geçtiğimiz sene ilkokul 1'di. 1'e bitiriyoruz. Siz ne kadar siyasette olursanız olun ve ben aktif de çalışıyorum, inşaat mühendisiyim, kendi işimi yapıyorum. Dolayısıyla bütün gün sahadayım. Akşam da sahadayız. Şunu gördüm, yani siz ne kadar bunları yaparsanız yapın, evdeki yükümlülükleriniz, hem annesiniz hem de bugüne kadar süre gelen bir iş bölümü ne kadar modern olursanız, yani o şeyden bağımsız olarak bunu söylüyorum.
Annesi.
İş bölümünün kefesinde kadının tarafı gerçekten çok ağır. O nedenle benim gibi, benimle yaşıt, işte etrafımda gördüğüm, gözlemlediğim birçok kadın aslında siyasette aktif olmak isterken, benim bir kızım var. İki özellikle çocuğu, daha çok çocuğu ya da destek mekanizması olmayan, benim hani çok şükür destek mekanizmalarım var ama ona rağmen zorlanıyorum. Bu konunun yine politikalarla geliştirilmesi lazım diye düşünüyorum. Devlet okulunda okuyan bir annenin çocuğu yarım gün okula gidiyor. Yarım günün sonunda çocuğunu karşılamak durumunda, ona yemek yapmak zorunda, ödev yaptırmak zorunda vesaire vesaire. Bunun şeyden bağımsız olarak, yani gelirden bağımsız olarak bütün kadınların siyasete aktif katılımı önünde ciddi bir engel teşkil ettiğini açıkçası düşünüyorum. Kreş konusu da bence bu açıdan, yani kreş, 3 yaşından itibaren kreş ortak politikalarımızda zaten bulunuyor. Bu konunun üstünde daha fazla düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu destek mekanizmalarını ve bu iş bölümü, yani bu aslında toplumsal cinsiyet eşitliği zihniyetini sağlıklı bir şekilde bundan sonraki nesillerde oturtabilirsek, biz de pekala ileriki süreçte İskandinav ülkeleri gibi bir temsil oranına ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi şeyden bahsediyoruz. Siyasette kadın, <clears throat> genç kadın neden yer almıyor? Aslında en çok karşılaştığımız şey, başkanımız ifade ettiler, evde çocuk bakımı. Hem çocuğunuz var hem siyasette aktif olmak. Tabii biz yıllarca Saadet Partisi'nde aktif olduğumuz için sahadan da geldiğimizden dolayı şunu görüyoruz. Bizim toplantılarımız cıvıl cıvıl olur çocuklarla. Çünkü genç anneleri siyasete alabilmemizin tek bir yöntemi var, o da çocuklarıyla beraber onları almak. Bu çok önemli. Şunu da fark ettirmek önemli, çocuklara, annelere bu aslında bir katkı oluyor. Sizin orada konuşmuş olduğunuz toplumsal problemleri ya da çözümleri ya da neşeliseniz bir bilgiyi paylaşıyorsunuz. Tabii ki sadece çay içip gitmiyoruz ortamda. Orada bir aktarım söz konusu. Buradan çocuklarımız da, annelerimiz de bir farkındalık oluşuyor. Şimdi hanımefendi sürekli evinde çocuğuyla ilgilenmek ya da iş yerinde çocuğunu düşünmek durumunda kalabiliyor. Ancak haftalık toplantısına icabet ettiğinde bizim onlara ayrı bir oda ayırdığımız hep olmuştur. Çocuklarımıza, hanımlarımıza bir yerimiz vardır. Onlara oyuncaklar ayarlarız. Yerine göre belki zorlayıcı oluyor ama orada paylaşıyoruz. Bir hanımefendi evde iki ya da üç çocuğuyla birçok şeyi paylaşmak zorunda kalıyor hayatı. Ancak orada bütün hanımlarla birimiz müsait olup onları oynatıyoruz ya da hepimiz aynı bilgi paylaşımı çocuklarımızla yapıyoruz. Hatta şöyle yapıyoruz, çalışma yapıyoruz, toplantıdayız, konuşuyoruz, çocuk da bizimle birlikte konuşuyor. Bu aktivasyonu çocuklarımıza sağladığımızda ben inanıyorum ki onların aslında bu ortama kazanmış da olacağımızı düşünüyorum. Hani arkadan yeni bir nesli kazanmak önemli ya. Bizim çalışmalarımızda daha önce İstanbul'dan bir yine bu şekilde teşkilatın çalışmasına katılmıştık. Orada biz bu durumu izah ettiğimizde şaşırmışlar. Yani siyasette çocuklu hanımların bu kadar aktif rol almasını ben herkese tavsiye ediyorum. Gençlerimize muhakkak kazanmalıyız bu anlamda, teşkilat anlamında. Hani siyasette kadınlarımızı kazanmak, kadınlarımızı orada tutmak adına ve şunu da ifade etmek isterim. Hani hanımlara evet adaylık sürecinde bir bedel ödüyoruz. Hanımefendilere bunun yarısı olması çok önemli. Evet, Saadet Partisi'nde yarı rakam uygulanıyor, bilmiyorum diğerlerinde. Tabii Saadet Partisi'nde mesela beyefendinin verdiği rakamın yarısını uyguluyoruz. Bu yönden de ben teşekkür ediyorum genel merkezimize. Hani bize çok büyük kolaylık sağlamış oluyor. Bu artı bir katkı, bir destek.
Pozitif ayrımcılık.
Pozitif ayrımcılığı yaşıyoruz açıkçası.
Aynen. Deva Partisi de yapıyormuş.
Engellilerde evet daha 1000 TL engellilerde de aynı şekilde bizde de. Bu önemli. Hani siyasete aktif katılım noktasında bunu önemsiyorum diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Bunu Devam ediyorum.
Sevgili ifade edince ben de anılarıma döndüm. Çünkü 25 yıllık aktif siyasi hayatımda iki tane evlat büyüttüm. Birisi şimdi 29 yaşında, biri 25 yaşında. Ben kahve kahve dolaşırken kimi zaman onlar da arkamda ördek gibi dolaşıyorlar.